Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yedi mega kutu ve kırk iki star hediyesi geldi. Hepsi yüzde elli yüzde olduğu için ve çok mutluyum. Bunu iki hesapta açacağız. Üstüne Airspor'dan dünkü gelmeyen ödüllerin bir kısmı geldi. Hala bir efsane star hediyesi, bir aşamalı, bir de emoji eksik. Bir de bunu açacağız. elli kişi öldürdüğün zaman bir e, jellyfish neydi? Jellyfish ne demekti onu unuttum. Aa, bir de değil. Bir kaç? Bir de değil. Bayağı veriyor star hediyesi. Açalım, ben bunu bir zannediyordum. beş tane star hediyesi veriyormuş. Evet. Bakın. Bunu hemen size buradan göstereyim. Buradan bula girelim. Emojiler, spreyler. Bakın şu iki sprey alacaksınız. Bunu ve bunu alıyorsunuz. Bu elli kişi öldürdüğünüz zaman bu yirmi beş kişi, üstüne beş tane de star hediyesinizi, hediyesinizi alıyorsunuz. Ne kadar düzgün bir cümle dedim. Burada altınımız falan var. Bu altını toplamaya gerek yok şu an videoda. İlk bunlardan başlayalım. Çok hızlı olmaya deneyeceğim. Çünkü çok açacağımız var. yüz, yüz yirmi beşin üstünde bir şey olması lazım. Açalım. Bayağı var. Bu arada size bunları açarken size neler çıktıysa onları yazabilirsiniz. Çünkü beş saat önce ne geldi ve bugün iki video olmuş olacak ama bu videoyu siz, ben şu an beş gibi bir şey de çekiyorum. Siz büyük ihtimalle, aa gizemli. Siz büyük ihtimalle bir e, dokuz gibi falan izleyeceksiniz bu videoyu. Niye? Diğer ki daha fazla kalsın, işe girmesinler diye. Arada bir böyle gelebilir bu ara. Yani iki video birden çünkü. Yani neden olmasın. Şimdi bu Battle Pass'tekileri alacağız. Burada taşımız var. Taşımızı alalım. Serisini açalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Ve altınımızı alalım. Tamam, bu da bitti. Colette'i boş verin. Buradan dükkanımıza giriyoruz. İnşallah zamanında yüz seviyesinde olduğu gibi öyle öyle açmayız. Yani çok zordu. Bu hesapta ilk Star Drop'ları açacağım. Sonraki hesapta ilk Star hediyelerini, ay mega kutuları açacağım. Yani böyle Star Drop Mega, Star Drop Mega öyle gidelim. Ay Star Drop Mega Mega Star Drop. Allah'ım. Ama arkadaşlar o gün ya o videoyu izlediniz mi bilmiyorum ama koyarım belki, bilmiyorum. Unutmazsam koyarım. O kadar zor bir gündü ki böyle yirmi beş saniyede falan geliyordu bir tane star hediyesi. Angelo'nun sezonundan spreyi aldık. Hızlıca açıyoruz, sonuçta kırk iki tane var. Hatta seksen dört, yüz tane falan star hediyesi açacağım. İnşallah bir karakter çıkar inşallah yani. elli, elli karakterim olsun hatta iki tane. Efsane bismillah.
Sakura Spike güzel, güzel, çok severim. Ama şu an sevinemiyorum çünkü daha o kadar star hediyesi var ki. Ama şansına pek güvenmiyorum bunlarda yani. Diğer hesapta daha fazla şey çıkacağını düşünüyorum. Çok hızlı konuşuyorum. Ee, hemen açalım. Kaç tane olduğunu keşke yazsaymış Mega Kumbara falan. Yani Mega Kumbara star hediyesi, yüz star hediyesini gösteriyorum bilmiyorum ama onun gibi. Göstermiyordu. Lily. Şansına da hep epik gelip duruyor yani. Bakın bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir de ortaya. Yakalamadım. Destan. Destans'tan Makoro Miko. Bana geçen Miko çıktı. Hatta ben bugün bu kostüme baktım alabiliyorum diye. Alabilseydim alacaktım. Ben çünkü tüm ender kostümleri alıyorum. Niye aldım ben bilmiyorum. Bu arada iki skin çıktı. Çok iyi. Hop bunlar hemen yirmi mücevher. Böyle. Bayağı var bu ara. Konuşacak bir şey de bulamıyorum o yüzden. Gizemli. beş yüz mücevher. Çok iyi. yedi yüz bilmem kaç mücevherim oldu şu an. on kredi buradan. Colette bu sezon dolacak gibi ya. Yok dolmaz. Krediler. otuz kredi. Bir otuz kredi daha. Güzel ya kredi verse de. yüz. Oha. Oha. Bitti mi? Oo, hepsini bitirmişim de çok iyi lan. <laughs> Oho. üç yüz şey çıktı toplamda. Yok. iki yüz elli falan çıktı. Şimdi en sevdiğim mega kutu. Bu arada ben şu ana kadar hiç mega kutudan karakter çıkarmadım. iki bin on dokuzdan iki bin on dokuz Haziran'dan falan beri hiç çıkarmadım. dört. Aa, Max. Güzel. Bir tek Shelly'nin kaldı. yedi. Elmas geldi, onu da görmedim değil mi? Viking Bull'un kendisi mi bu? Bilmiyorum. Shelly. Aa, çok iyi. Ve bu nasıl sıra ya? üç. dokuz elmas. on iki elmas geldi. yüz elmas geliyormuş ya. Vallahi bakın yüz elmas gelsin. Yani ne yapacağım ben bile bilmiyorum. bir. Bir elmas. Aa, Brock mu? Mağarada mı? Değil mi bu? Bu güzel değil. Yani eski hali daha güzeldi. Bir dört daha.
Surge! Surge! Oğlum Gort yazdı, Surge çıktı. Allah'ım. Yüz elmastan çok daha güzel bir şey bu. Oo. Aa. Allah'ım. Allah'ım dükkan çöktü. Dükkan çöktü. Aa, Allah'ım. Allah'ım. Oo. Surge'e bak. Aa, Kraken Surge varmış ya dükkanda. Haberim yok. Kaç elmasımız oldu ona da bakalım, kaç elmas çıkmış, sonra diğer hesaba geçelim. elli üç elmas olmuş, şimdi ben diğer hesaba geçiyorum. Allah'ım şükürler olsun ya. İnşallah abone olup like atanlar da bunların aynısı, hatta daha güzelleri çıkar ya. Şimdi arkadaşlar hızlıca geçiyoruz çünkü çok mutluyum. O kısmı da çekmiş Allah'a şükür. Burada aynısını yapmayacağım ya. İlk mega kutulardan başlayacağım. Çok sevmeme rağmen mega kutuları. Ve ilk defa karakter çıkardım ya mega kutudan. Çok mutluyum. beş, dört skin değil mi? dört mü? Bilmem kaç skin. iki oyuncu simgesi, dört skin sanırım. iki oyuncu simgesi, bir karakter. altı yazdı bundan da. Colt zannettim. Normal Colt zannettim ya. Rock yıldızı Colt. Ve Surge'ümsü Max. Ee, yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Oh! Oo! Oha! bin yirmi sekiz verdi. beş elma daha iyisi olabilir ya beş elmasın. iki yüz mücevher. Bu rozet Colt. Bu son mu ya? Son olmasın. Aa, bir şey daha geliyor. Re, re, retro Shelly miydi bu? Yok. Şe-, Şerif Shelly. Tamam, bu da bitti. Mega kutularımız bitti maalesef. Bu story gelir sonra bir Brawl Pass'ten gelenler var. O kadar evet. Brawl Pass'ten gelenler var, o kadar. Aa, ne kadar güzel ya. Surge çıktı. Hadi. Bakın buradan da bir efsane bir karakter çıktı. Roblox açıldığı zaman size Roblox açacağım. Çünkü elmas dağıtamıyorum. Kodlara da pek güvenmiyorum o yüzden. Size Robux açacağım. Bakın vallahi Robux dağıtacağım ya. Bir tane daha efsane çıkarız. Roblox açıldı an size Robux dağıtacağım bir tane daha efsane çıkarsa.
Destansı artmıyor. Ben niye destansı çok seviyorum. Ender. Ya ben şöyle şunu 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 bunu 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 yapın dedim ya. Ondan sonra niyeyse daha kolay geldi böyle açmak.
Super rare. Rare.
Ender'den karakter <laughs> çıkacakmış gibi hissettim.
Rare.
Ender.
Rare.
Ender.
Rare.
Ender.
Rare.
Yine Ender.
Super rare.
Bu hesap, bu hesap çok seçimli. Ben hiç şansıma güvenmiyordum ya. Aha.
Epic.
Hiç şansıma güvenmiyordum ha, çok iyi oldu.
Legendary.
Bakın mouse tekerleğini ileri geri ileri geri yaptım beş kez falan. Sonra bastım yanlışlıkla. Ya olmuyor diye bastım, efsane geldi. Bakın bence bunun içinden var ya altın çıkacak, çok eminim. Köpek balığı.
Time to move to the boombox groove.
Ulan ben üç yüz, bakın zaman üç yüz star hediyesi açtım. üç yüz. iki karakter çıktı ya. Toplamda üç karakter çıktı üç yüz star hediyesinden. Kendi hesabıma bırakın karakteri skin bile çıkmadı diye hatırlıyorum. Şimdi her şey çıkıyor. Ha bu arada tabii o zaman için ee, bir şey çektim, vazgeçtim. Tamam şimdi düzelterek diyorum. Supercell Efsane Star hediyesinin şeyini, şansını yüzde üç yüz on, yüzde sıfır üç yüz on sekizden sıfır yirmi iki emine çekti. Yani çok çok düşük oldu. Mesela normalde on tane de bir tane efsane çıkıyorsa artık on tane de değil yirmi beş tane de bir falan çıkıyor. O kadar düşük olmuştu. Hala öyle mi bilmiyorum tabi. Aa bu da bitti.
You got
<laughs> Hadi Surge'yi alalım. Evet, başka efsane çıkmadan ben size o Robux çekilişini yapacağım bakın. Yani Robux çekilişini yaparım diye düşünüyorum. Roblox açılırsa Allah izin verirse. Eee Süper Ender bu ne? iki bin altı mı iki yüz mü? Hadi buradan da aa arkadaşlar kusura bakmayın, ben burada valla star hediyesi var diye hatırlıyordum. Neyse. Bu videoda yani inanamadım ne olduğuna. Çok şaşırıyorum zaten şu anda. Hatta video bitsin bağırmaya gideceğim. Bekleyemiyorum artık. Ee, ne çıkmıştı ya? Ha, Shelly'e kostüm çıktı.
Uykum geldi. Shelly kostüm çıktı. Colt'a kostüm çıktı. Yetmedi. Bro, bro çıktı. Evet, bro çıktı. Ondan sonra ondan sonra ondan sonra yok bir şey ama onlar Surge çıktı. Mağaradan Frank çıktı. Hangi Viking Bull olduğunu bilmediğim Viking Bull çıktı. Büyük ihtimalle orijinali. Ee, Makaron Miko, Sakura Sakura Surge ne? Sakura Spike. Surge saydım bilmiyorum. Surge çıktı. Ya bin yirmi sekiz güç puanı çıktı. Sonra yetmişe yakın el yok. altmışa yakın elmas çıktı iki hesaba. Ee, sonra üç bin yok, üç bine yakın değil ya. iki bine yakın elma altın çıktı. Bir sürü mücevher çıktı. Ee, bir sürü skin çıktı. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. O yüzden çok saçma şeyler demiş olabilirim. Şu an hiç emin değilim. Neyse, siz yine de izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hem böyle yeni etkinlikler gelirse onları da açmaya devam etmiş oluruz. Ee, tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın ve